Gelelim şu e, şeye isterseniz, konser tartışmasına. <laughs> Ne yapsak acaba? Bir tane şarkı mı patlatsak tam bu noktada? Ya Melek Mosso'yu niye yasakladınız? Ya bana kalsa hiçbirini yasaklamayın. İnsanlar hangi dilde şarkı söylemek istiyorsa, ne yapmak istiyorsa, ha siyasi olarak bir kampın e, sözcülüğünü yapar, eder. O, o ayrı bir konu. O siyasetin, o bağımsız yargının vesaire ortada suç oluşturan bir çağrı varsa, bir şey varsa onlar bağımsız yargının konusu. Ama yahu siz insanların konserlerini niye sürekli olarak yasaklıyorsunuz ya? Niyazi Koyuncu'yu, işte efendim Gazapizmi, rap şarkıcılarını, neden sürekli bu insanlar Aynur Doğan'ı, yok efendim e, e, Lermi'yi, neden, neden ya kafayı niye müzikle bozmuş vaziyettesiniz yani? Şimdi son olarak ne oldu bir anlatayım isterseniz. Ee, Isparta Uluslararası Gül Festivali çok güzel. Yapan kim? Ee, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen halk konserleri yapacak. Isparta'da neden böyle bir tarihte Gül Festivali yapılıyor? Çünkü Isparta'da gül hasatı var. Haziran'ın e, ilk haftasında, ikinci haftasında gül hasadı var ve çok olağanüstü güzel görüntüler oluyor. Bazı turizm şirketleri özel turlar düzenliyorlar bu görüntü. Yani böyle gül yapraklarının içinde fotoğraf çektiren beyaz keten elbiseli kızlar mı demezsiniz. Aman aman Instagram timeline'ınızda böyle e, anneannem rahmetli çok güzel bir şeyi vardı, şarkısı vardı. E, sabahları uyandığım zaman ben, Allah rahmet eylesin bak rahmet istedi demek ki, bana söylerdi. E, güzel uyanmış, güllere dolanmış. Böyle bir şey. Anne böyleydi değil mi? Ha? Evet, böyle bir şey söylerdi sabahları canım anneannem. E, tam öyle güllere dolanmış, güllere bezenmiş fotoğraflar oluyor Haziran'da bu Gül Festivali'nde. Şükrü Başdeğirmen, Isparta Belediye Başkanı da e, böyle bir festival. <laughs> Ama orijinali az önce gördüğünüz, içinde Melek Mosso'nun da olduğu e, bir konser. Evet. Sonra öğreniyoruz ki Melek Mosso yasaklandı. Niye yasaklandı biliyor musunuz? Niye yasaklandı? Bir vakıf var. Milli Gençlik Vakfı, Erbakan döneminde milli görüşü temsilen milli görüşün gençlik kolunu oluşturması amacıyla kurulmuş olan bir vakıf. Milli Gençlik Vakfı'nın geçmişini, karıştığı e, olayları, içinden geçtiği e, faaliyetleri Google'layarak da bulabilirsiniz. Bir de ona bağlı olan Anadolu Gençlik Derneği var. İkisi aynı şey aslına bakarsanız. Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneği Türkiye çapında örgütlenmiş bir sivil toplum örgütü. Isparta Şubesi bir açıklama yayınlıyor. Diyor ki, Ee, bu ve benzeri şarkıcılar. <laughs> Hangisi ve benzeri? E, Melek Mosso isimli şarkıcının konseri bu rahatsızlığı ayyuka çıkarmıştır. Neymiş bu, e, bu rahatsızlık? Halkımız nezdinde gençlerimizin ahlaki erozyonuna yol açan şarkıcılar bunlar. Melek Mosso. E, çok güzel, bravo yani. Bu ve benzeri şarkıcıların konserleri rahatsızlığı ayyuka çıkartmış. Hani Eskişehir'de de gerici bir sivil toplum örgütü orada da Anadolu Gençlik Festivali'ni iptal ettirmişti ya valiye. Ahlaksızlığı özendiren hiçbir şarkıcı halkımız nezdinde sanatçı olarak kabul görmeyecektir. Siz kimsiniz? Halkınız kim? Bu ve benzeri şarkıcıların Isparta'mızda yeri yoktur. Isparta'mız ne? Ayrıca önce Türkçe öğrenin. Isparta'mızda öyle yazılmaz. Üstten ayıracaksın, daha iyi birleştireceksin. Milli ve manevi değerlerimize zarar veren, ya adam milli ve manevi değerler diyor, Türkçe bilmiyor daha. Neyse. Geleceğimiz olan gençlerimize kötü örnek olan bu konserlerin derhal iptal edilmesini Isparta Halkı ve Anadolu Gençlik Derneği. Isparta Halkı kim? Siz kimsiniz? Şimdi bu Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneği'nin başkanıyla tanıştırmak istiyorum sizi. Salih Bey. Salih Turhan mı soyadı? Kendisini Twitter'da buldum. Kendisi altmışlı yaşlarına yakın bir beyefendi. Yani Milli Görüş'ün gençlik örgütü olarak görülen bu vakfın başkanı genç bir kardeşimiz değil. Benden bile daha ileri yaşta olduğunu tahmin ediyorum. Bunun da ekran görüntüsünü göndermiştim sana. Ee, bu vakıf uzunca bir zamandır, evet bu kişi Salih Turhan, aynen bu kişi. Şimdi de Fetih Coşkusu ile ilgili bir tweet atmış mesela yirmi sekiz Mayıs'ta Beyazıt Meydanı'nda Fetih kutlaması yapılacakmış. Bu beyefendi bu vakıfta e, deyim yerindeyse ortalığı karıştırıyor. Özellikle yapıyorlar. Şimdi Oğuzhan Asiltürk, Allah rahmet eylesin, hatırlayacaksınız vefat etmeden önce İktidar İttifakı'nın e, bir parçası olmak üzere Saadet Partisi ve Milli Görüş lideri olarak kendini tanımlayarak Saadet Partisi adına bir takım çalışmalar başlatmıştı. Altılı Masa'nın önemli ayaklarından biri Saadet Partisi ve lideri Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu. Önce İstanbul Sözleşmesi üzerinden bir kriz yarattılar. Gene aralarında bu vakfın da olduğu bir grup gerici vakıf. Şimdi de Melek Mosso'nun konserinin iptalini talep ediyorlar. Kimden talep ediyorlar? AK Partili belediye başkanından ve AK Parti'nin Isparta valisinden talep ediyorlar. Onlar talep ediyor, şakkadanak belediye başkanı Melek Mosso'yu afişten kaldırıyor. Biletini dahi sattığı, duyurusunu yaptığı bu konserde Melek Mosso'ya yasaklama kararı çıkartıyor. Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Altılı Masa'nın içinde bir gerginlik yaratmak için yapıyorlar. Çünkü bu vakıf Saadet Partisi'ne yakın gözüken bir vakıf. Ben biliyorum ki Saadet Partisi'nin içinde yenilikçi kanat, Temel Karamollaoğlu'nun da desteklediği yenilikçi kanat aslında asla bu kafalarla mutabık değil. Bu yaklaşımlardan hoşlanmıyor. Ama bu vakıf özellikle yapıyor bunu. Yani Bakın bir algoritma var, farkındasınız değil mi? Önce Eskişehir'le başladı, arkasından Pendik'le devam etti. İşte efendim başka konserler, başka isimler yasaklanmaya başlandı. Tamamında bir çağrı geliyor, gene böyle bir gruptan ve arkasından da AK Partili bir belediye başkanı ya da bir vali ya festivali ya konseri veya da sanatçıyı yasaklıyor. Burada bir algoritma var. Özellikle kurgulanmış bir şeyden bahsediyoruz. Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneği Isparta Şubesi deyim yerindeyse boş beleş işlerle uğraşıyorlar. Kusura bakmasınlar ama. Ahlaksızlığı ya da ahlakı sizden mi öğreneceğiz biz? Siz kimsiniz Isparta halkı diye tweet yazıyorsunuz, efendim çağrıda e, bulunuyorsunuz. Ama burada asıl mesele AK Partili belediye başkanının bu çağrıyı ciddiye alıp ya kardeşim size mi soracağız biz, e, önceden organizasyonunu yapmışız, e, Melek Mosso'nun şarkılarına da bayılıyoruz, konserleri de şahane geçiyor, e, biletleri de satılmış zaten demiyor mesela AK Parti belediye başkanı. Yani şimdi bu vakıf örneğin o konserdeki diğer iki isimden biriyle ilgili de e, dese ki onları da yasaklayın, onlar mı karar verecekler? Kaç üyesi varmış bu vakfın? Kaç kişiyi temsil ediyorlarmış Türkiye genelinde? Ortalığı karıştırmak için yapılan hareketler. Burada bir senaryo var, burada bir siyasi algoritma var ve bunun ucu da yine muhalefetin altılı masasındaki bir takım tuşlara basmak isteyen bir akıl var burada. Hiç şüpheniz olmasın. Peki ne oldu? Melek Mosso e, yaka, e, yasaklandı. Kendisi bir açıklama yaptı ahlaksızlık meselesiyle ilgili. Ben bu ülkenin kadınıyım. Fikirlerimle, vizyonumla, hayallerimle her gün, her yeni gün geleceğe sanatımı işliyorum. Genci yaşlısı milyonlarca sevenim var. Birkaç kendini bilmeze kalmadı benim ahlakımı sorgulamak. Aynen katılıyorum Melek'e. Kadınlık onuruma laf atmak, hale bak. Yani bunu da niye yapıyorlar biliyor musunuz? Kız çünkü bir konserinde ne giyip ne çıkartacağımıza siz değil biz karar veririz dediği için. Aha ben de söylüyorum. Bir kadın olarak bu ülkede yaşayan elli iki yaşında anne, üniversite çağına gelmiş bir erkek çocuk annesi olarak ben de diyorum ne giyeceğimize, nasıl yaşayacağımıza, ne çıkartacağımıza, hangi şarkıyı söyleyeceğimize, hangi siyaseti destekleyeceğimize biz karar veririz. Beni de yasaklayın. Var mı? Bir sıkıntı mı var? Devam edelim Melek'in cevabına. Bu zihniyetteki insanlar kendi yüreklerindeki karanlığı ve sapıklığı bizim hayatımıza da sokmaya çalışıyorlar ama buna asla izin vermeyeceğim, vermeyeceğiz. Ben Isparta'ya elbette gideceğim ve şarkılarımı söyleyeceğim. Bugün olmazsa yarın sarılacak kalplerimiz. İşte o kadar, nokta. Ee, aynen de öyle olacak. Size mi soracağız yani bu ülkede nasıl yaşayacağımızı? Şu hale bak yani.
Yani. Ama bunu dediğim gibi özellikle yapıyorlar. Çünkü bu masanın içinde atıyorum mesela işte C H P seçmeni e, tepki göstersin, dönsün ya kardeşim bu sizin Milli Görüş Vakfınız değil mi desin Saadet Partilere, il örgütü karışsın, oradan bir Saadet Partili siyasetçiye sorulsun, bu kadın ahlaksız değil mi, öyle mi, böyle mi? Ortalığı karıştırmak için yapıyorlar. Tek sebebi bu. Ee, büyük bir dayanışma geldi. İşte Ediz'in tweetini az önce gördüğünüz Nükhet Duru, Melek Mosso ahlaksızlığı tetikliyormuş. Aynur Doğan uygun değilmiş. Ee, Sabahat Akkiraz aynı şekilde milli ve manevi değerlere aykırıymış. <laughs> Ya, ya inanılmaz bir şey ya. Kamu zararları e, arş-ı alaya aştı. Türkiye'de e, örtülü ödenekten kullanılan toplam bütçe, Türkiye'nin yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde kullanılan toplam bütçenin üzerine çıktı. Türkiye'de devlet bütçesi üzerinden ödenen faiz ilk defa ana paranın üzerine çıktı. Ülkede kitap yazıldı ya, yani kara para ekonomisiyle ilgili kitap yazıldı. Dünyanın uyuşturucu rotası haline gelmiş vaziyetteyiz. Twitter'a bir ilin ismini yazdığın zaman böyle akıyor eskortlar. Ya ben artık bir habere ulaşamıyorum neredeyse. Fuhuş patlamış vaziyette. Çocukların, gençlerin tamamı küçücük yaştan itibaren metamfetamin kullanıyorlar bu ülkede. Herkes bireysel silahlanmanın peşinde. Böyle bir Türkiye'deyiz biz. Ve Melek Mosso'nun kıyafeti sizin derdiniz. Öyle mi? O ahlaksızlık yapıyormuş. Öyle mi? Şaka mısınız siz ya? Hakikaten şaka mısınız siz ya? Ya öyle bir tepem atıyor ki gerçekten çok sinirleniyorum yani.